Herkese selam arkadaşlar, ben Çmar. Bugün biraz hastayım, o yüzden sesim kötü. Ee, her zamanki gibi şen şakrak mutlu bir video bekliyorsunuz. Ama bugün mutlu bir video yapmayacağız. Biraz dünya üzerindeki kötülükler hakkında konuşalım. İşte ırkçılıktır, eşitsizliktir falan. Bu arada eğer videolarımı seviyorsanız kanalıma like atıp videoma abone olabilirsiniz. O zaman videoya geçelim. Şimdi ilk konuşacağımız konu tabii ki ırkçılık. Nedir ırkçılık? Bir kişiyi ırkı, mezhebi yüzünden yargılamaktır. Peki bunu kimler üzerinde daha çok yaparlar? Genelde ten rengi üzerinden çok yapılır. <coughs> Böyle. Peki kim ırkçılığa en iyi engel oluyor? İlk olarak Tony's çikolatalarını biliyorsunuzdur. O çikolatalar bilerek eşit bölünmüyor. O yüzden onlar, yani bu çikolatalar için çalışan ufak çocukların hakkı için eşit bölmemişler. Adamlar iyi. Evet. <coughs> Irkçılık hakkında konuşacaklarımız bunlardı. Şimdi biraz ayrımcılık ve pozitif ayrımcılık hakkında konuşalım. Şimdi ayrımcılık nedir? Bir kişiyi özel siyasi bağlantıları, özellikleri yüzünden diğerlerinden ayrı kılmak. Pozitif ayrımcılık nedir? Ee, insanları işte bu engelli oldukları ya da kötü oldukları yönden şey yapmak işte. Ayırmak ama pozitif bir yönde ayırmak. Peki bu ayrımcılığı en çok nerelerde görüyoruz? İşte okuldasındır, öğretmen çocuğusundur. Burada sana ayrımcılık yapılır. İşte bir iştesindir, işin müdürünün oğlu veya akrabasısındır. Burada sana bir ayrımcılık yapılır. Özellikle <coughs> oraya girmeyeyim, çıkamayız. Şimdi sırada çok önemli bir şey var. Bir dakika. İnşallah kapanmaz. Lütfen kapanmasın. Evet, çok güzel. Tabletimin kılıfını çıkarıyorum. Size efsanevi bir şey göstereceğim. Tamam. Kılıfımı çıkarttım. Şimdi size mükemmel, fevkaladenin fevkinde bir şey göstereyim. Böyle de olmuyor ki. Wow.
Benim, ben bilsem de resim kursuna gidiyorum. Bir tane arkadaşım beni çizmiş. Aşırı havalı. O arkadaşın YouTube kanalı vardı sanırım. İsmini bilmiyorum. Öğrendiğim zaman direkt etiketleyeceğim. Sana buradan çok teşekkür ediyorum. Aşırı iyi çizmişsin. Şimdi bunu geri kılıfa koymamız lazım. Yerleştir. Tamam. Evet. Çizimi kılıfıma geri koyarken <laughs> videoyu durdurduk. O yüzden e, ikinci bir kısım açıldı. Ama bunu editleyince hiçbir şey fark etmeyeceksiniz abi. Şimdi sıradaki konumuz ise şu. Belirli ürünlerin çok fazla pahalı olması. Yani düşünün, bir Ülker çikolatalı gofret atıyorum on lira desek. mister Beast'in kendi ürünü olan Feastables iki yüz elli lira. Peki neden bu var? Birinci olarak kalite söz konusu ama ben Feastables'la Ülker çikolatalı gofret arasında çok bir kalite farkı olduğunu düşünmüyorum. En fazla tat farkı vardır. Tat farkı da bütün çikolata markaları arasında olan bir şey. Peki niye bu kadar pahalı? Çünkü bu çikolatayı e, en çok abonesi olan YouTube içerik üreticilerinden birinin çikolatası. Peki Ülker çikolatalı gofret kimin? Türkiye'nin ücra bir köşesinden sadece Türkiye'lilerin bildiği bir tane gofret. Yani o yüzden bunları çok da şey yapmamak lazım. İlla ki Feastables her türlü daha pahalı olacak. Ama Ülker çikolatalı gofreti dünyaya duyurabilirsek daha pahalı olabilir. <coughs> Şimdi diğer konu düşünmem lazım. Malım ben videoya düşünmeden önce ya, buldum. Dolandırıcılık. Şimdi sırada dolandırıcılık var. Nedir doran, dolandırıcılık? Nedir dolandırıcılık? Dolandırıcılık bir kişiyi e, dolandırmak demektir. Çok açık bir açıklama, açıklamasal bir açıklama oldu. Peki dolandırıcılığı kim yapar? Ee, çok fazla vaat edip de aşırı ucuz ürün satan insanlar. Saçma sapan sitelerde satış yapan insanlar gibi gibi. Peki bu insanlar dolandırıcılığı neden yapar? Çok fazla para veya yorgunluk sarf etmeden para kazanmak. Kolay para yani.
Peki dolandırıcı gibi gözüküp de doğru düzgün getiren var mı? Var hala. Mesela Temu. Temu'dan ben bir aralar ürünler almıştım ve görselde gösterildikleri gibi geldiler gerçekten. Hani kalite farkı illaki olabilir. Çünkü kalitesine internetten bakamıyorsun. Doğal olarak o fotoğraftan ne kadar kaliteli olduğuna bakamıyorsun. Ama fotoğrafta bana gösterildiği gibi getirdi mi getirdi. Temu bunların başında geliyor ama en sonunda da. Çünkü niye? Temu'da işte on bin liraya iPhone on yedi Pro Max satıp da iPhone X getiren var. Yani vardır herhalde. Ufak bir baskın yedik. Ya her şeyi baştan çekeceğim şimdi ya. Üf. Yok. Tamam, gerek yok baştan çekmem. Konularımız da bitmişti zaten. Şimdilik başka konu yok. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Benim gibi olmayın. Sağlıklı kalın.